Emirhan Berber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Slither nokta io'nun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an ikinci bölümü çekeceğiz. Hemen ismimizi yazalım. Emirhan. Soyadını da yazayım bu sefer. Soyadı B olsun ya. Emirhan nokta B Emirhan B nokta B nokta olsun bari. Değişiklik. Ne yapalım, evet oyuna başladık yine. Bu arada arkadaşlar ben bu e, solucanı şey yüzünden seçtim. Ne bileyim, Türkiye siyah, ay siyah diyorum. E, beyaz, kırmızı beyaz Türkiye olduğu için. Bu arada ben arkadaşlar Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım. Onu da söyleyeyim. on üç Ağustos'ta Galatasaray Fenerbahçe e, ben televizyondan gördüm onu. Turkcell maç, Turkcell Kupası mı? Ne öyle bir şey diyordu. Televizyoncu kuş. Hadi be. Neyse. Bu arada arkadaşlar başka çekmek istediğiniz oyun varsa telefondan, tabletten, bilgisayardan e, yorumlara yazın. Yani hangi oyunu istiyorsanız ben sizin için o oyunu çekerim. Neyse. Devam devam devam. Geçen videoda üç dakika içinde on birinci olmuştuk arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videoyu altı dakikalık, hatta beş dakikalık mı yapacağım, kısa yapacağım bu videoyu. Amacım birinci olmak tabii ki de. Arkadaşlar bu arada şu an ben birinci olabilirim istesem, çünkü birinci on dört bin. Yani çok az, o yüzden şöyle güzel güzel oynayalım. Şunu öldürelim. Aa, öldüremedik. Hadi be. Şu an birinci olmamız için on dört bin yapmamız lazım. O yüzden çok az yani. Birinci olmak şu an çok kolay bu oyunda. Şu anki bölümde. Birinci olmak gerçekten çok kolay. Şu an kaç yaptım? bin yüz yaptım. İyi mi? İyi. Ne on dört bin yaptım. Neyse on dört bin yaparım ya, çok kolaymış, azmış. Diğer bölümlerde yirmi üç bin falandı. Yani bu işte, bu bölümde işimiz kolay. Yani hep işimiz zor derdik ama işimiz kolay. Çok kolay. Hatta bakın otuz, otuz sekizinciyiz direkt. Direkt otuz sekizinci olduk çünkü birinci olmak için on dört bin yapmamız lazım. Tabi bizimki daha bin falanken galiba ben oynarken de daha demin herkes öldü galiba. Yani şu an onuncu olmamız için mesela yedi bin yapmamız lazım, yani çok kolay. Şu an ben daha binim, bin sekiz yüz yaptım, otuz üçüncüyüm. Yani o yüzden çok kolay şu anki bölüm.
Biraz zaten en az on sekiz bine kadar falan kolay. Sonrası zor. Oy. Hayır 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 ölmeyeceğim. Şöyle geniş çevirme güzel. Güzel çevirdik. Daha ölmeyelim. Şu üstümden gidelim valla. Kendi okumu kendi solacağımın üstünden gideceğim de. O şurada dur. Onu yesin de ben de o yediklerini yerim zaten. Yiyemiyor zaten korkudan çarpar diye. Hop ben yiyeyim onları. Güzel. Onu öldürürsem onuncu onuncu değil de pardon. yirminci falan oluruz. Şu an kaçıncıyız? yirmi dokuz. İyi mi? İyi. Oy az kalsın ölüyorduk. Ay öldük ya. Neyse. Hala işimiz kolay. Birinci olma. Tamam. Birinci olmamız, birinci olmamız için hala işimiz kolay. Bu arada arkadaşlar oyunu şu an evin içinde çekiyorum. Ve şu an kardeşim yanımda. O da dört yaşında şu an yanımda. İsterseniz şöyle bir balkona çıkayım, balkon havasıyla. Güzel video çekelim. Evet şu an güzel temiz havayla video çekiyoruz ya. Öldük ya. Ya şöyle çok kolay ölüyorum bazen ya arkadaşlar. Şöyle bazen çok kolay ölüyorum. Gerçekten çok kolay ölüyorum. Yine devam edelim. Bu arada dört dakika olmuş. Evet. Hayır. Arkadaşlar ben şu an hiç kanallarda canlı yayın kanalı çeken görmedim. Siz gördüyseniz söyleyin. Yani kanal çekerken canlı çekiyor yani. Normal televizyonlarda haberlerde canlı olur ya, o da kanalı çekerken, oyun çekerken canlı çekiyor. Canlı yayında video çekiyor. Hiç yani hatırlamıyorum yani hiç kanallarda, arkadaşlarım kanalında falan ya da diğer kanallarda. Bu arada arkadaşlar benim kardeşimin adı Esila. Esila. Söyleyeyim, daha demin yaşını söylemiştim, dört yaşında. üç yaşında da aslında. Neyse. Biz dört diyoruz çünkü dörde daha yeni girdi. Ya olmaz ki böyle ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ee, video, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.